Merhabalar. Bugün videomuzda bitkilerde çiçek yapısıyla ilgili bilgi vereceğiz. Şu anda bitkilerin çiçek yapısı genel manada hermafrodittir. Yani bitkilerde çok yaygın olan bir çiçekte hem erkek hem dişi organlar bulunur. Bunlara tam çiçek diyoruz. Hermafrodit çiçeklere. Ancak bazı bitkilerde de çiçekler ayrı ayrı oluyor. Yani erkek çiçek farklı, dişi çiçek farklı yerde bulunabiliyor. Aynı ağacın üzerinde ise bunlara tek evcikli yani monoik bitkiler diyoruz. Şimdi biz bir çam ağacında, açık tohumlu bitki çam ağacı, çam ağacında tek evcikli bir bitki bu. Yani erkek ve dişi çiçekler ağacın farklı yerlerinde bulunuyorlar. Tek evcik diyoruz. Çam tek çünkü hem dişi hem erkek organlar var burada. Bunları göreceğiz. Evet, bu kahverengi çiçekler erkek çiçekler. Her sene Mayıs ayında olgunlaşıyorlar ve bunlar bol miktarda atmosfere polen bırakıyorlar. Bakın şuradan şöyle sallarsak polenlerin uçuştuğunu görebiliriz. İşte polen yığını her taraf. Yağmurda bunlar havada su tutuyor bunları. Yerlerde sarı sarı birikmiş polenler görmeniz mümkündür. İşte erkek çiçekler bol miktarda, bakın tam mevsimi. Dişi çiçekler olgunlaşmış bir tane dişi çiçek gösteriyorum. Kozalaklara dişi çiçek diyoruz. Evet, kozalağı düşürdük. Bunlar da bakın şurada var. Şurada bir tane dişi çiçek var. Erkek çiçekler her tarafta kahverengi olarak bulunuyor. Buralardan uçan polenler erkek dişi çiçeklerin üzerine gidip bunları döllüyor. Bunlar açık çiçekli, pardon açık tohumlu bitkiler. Şurada bir tane genç bir dişi çiçek görmek mümkün. Bakın şunu yakından göstereyim. Bu geçen sene doğmuş bir dişi çiçek. Dişi çiçekler 3-4 senede bir anca olgunlaşıyorlar çamlarda. Şuradan da şunun ucundan da iki tane yeni dişi çiçek doğuyor. Bunlar kozalak olacaklar. Bunlar polenlerle döllenecekler ve sonra da tohumlar oluşacak. Açık tohumlar. Bir tane bakın şurada olgunlaşmış bir kozalak var. Bu kozalağın pullarının arasında tohumlar bulunuyor. Onun için bunlara açık tohumlu bitkiler diyoruz. Döktüğümüz zaman bakın kozalakların pulların arasından tohumlar dökülüyor. Bunlar yıllar önce belki tozlaşmışlar geçen senelerde. Tozlaştıktan sonra döllenme gerçekleşip tohumlar oluşmuş. Bakın bunlar çam tohumu. Uçtakiler tohum, şunlar da kanatları. Sineğin kanadı gibi kanatları var. Bu kanatlarla rüzgarda uçuyor. Çok uzaklara dağılma imkanı buluyor ve oraya düştüğünde ıslak toprakta çimlenip yeni çam bitkilerini meydana getiriyorlar.